Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoya hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Ben biraz önce dükkana gelen siber hafta tekliflerini aldım. Fakat bir teknik arıza <laughs> nedeniyle kaydettim bunu size. 100 TL'lik olanı aldım. 120 elmaslığı almadım çünkü benim Brawl Pass'ten 30 elmasım daha gelecek. Yani Brawl Pass'i açabileceğim. O yüzden boşuna onu almadım. Bu arada teklifi alırken Onur Bilge'yi destekledim. Siz de dükkandan bir şeyler alırken Türk içerik üreticilerini desteklerseniz güzel olur. Dükkanda şey var. Unutmadan onu da alalım. El Primo'nun güç puanları var ve böylelikle 10. seviye yapabileceğiz El Primo'yu. Bunu da sizinle birlikte yapmak istedim. Şimdi yükseltebiliriz. Yükseltmeye yeter altınım ya. Altınım çok var. Bir tane 10 seviye var. O da B. B'yi de aslında kullanıyorum. El Primo nerede nerede nerede? Ve 10. seviyeye yükseltiyoruz. Böylelikle iki tane 10. seviyeli karakterim olmuş oldu. Eşya bölmesi açılacak. Bakalım hangi eşyayı verebiliriz El Primo'ya. Aa, evet yetiyor. Ne diyor? Sağlık hareketsiz durduğunda saniyede 100 puan iyileşir. Bunu veremiyoruz. Bir de direnç. Sersemleme süresini kısaltır. Yavaşlama etkisini %25 azaltır. Ve kalkan. Ekstra sağlık kazanır. Kalkan mı versek? El Primo'nun zaten gücü şeyi bayağı fazla. Bunun üstüne bir de kalkan verirsek işe yarayabilir diye düşünüyorum. Ne yapalım? Sağlık mı verelim yoksa? Tamam, El Primo'ya o zaman kalkanı verelim. Bir tane kalkanımız varmış. Onu El Primo için üretelim. Bakalım ne olacak şimdi, ne diyecek. Kalkan canı 300. Sağlığı arttıran bir kalkan verildi. Bunun dışında bir de bunları yükseltebiliyor muyuz? Evet ama elimizde daha şey olması gerekiyor. Bunu da üretmenin hiç manası var mı? Şu an. Bunu üret dersek ne olur? Bir tane daha eşyası olur. Hadi bir de bunu üretelim o zaman. İyileşme. Hareketsiz kaldığında 100 daha çok iyileşecek. Bu da tamam. Zaten elimde bir direnç kaldı. Direnci buna vermek istemiyorum ben. Bir de B'ye bakalım. O zaman B'ye ekleyebilir miyiz yeni bir şey? B nerede? B, B. Hı.
Eşyada direnç sersemleme süresini kısaltır, yavaşlama etkisini %25 azaltır mı? Sağlık mı verelim buna da? B'ye de sağlık verelim. B'ye de sağlık üretelim. Böylelikle iki tane karakterimin ikişer tane eşyası oldu. Dükkandaki şeyleri de almak istiyorum. Altınımla güç puanlarını. Hazır altınımız varken hepsini alalım değil mi? Evet. Bütün her şeyi aldık. Lola'ya, Lu nereden çıktı ya? Lola'ya çok az kaldı. Şu an 148 elmasım var. 10 burada. 10 burada. 20 burada. 40 elmasım da olacak. 188 elmasım olacak ve böylelikle Brawl Pass'i etkinleştireceğim. Ama muhtemelen bütün 70. kademeye geldikten sonra etkinleştiririm diye düşünüyorum. Ve Lola. Lola nasıl? Hiç Lola denk geldi mi size oynarken? Valla benim şu an karşımda Lola olduğu zaman henüz daha hiç kazanamadım. Hele ultisini güzel kullananlar bayağı iş yapıyor Lola'da. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Böyle kısa bir video oldu bu arkadaşlar. Dediğim gibi dükkandaki teklifi alırken ekran kaydını çalıştırabilseydim çok güzel olacaktı ama maalesef olmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.